Bu hikaye sadece iki komşu ülkenin hikayesi değil. Bu aynı ruhu paylaşan bir milletin dastanıdır. Bizim dostluğumuz mürekkeple değil, tarihin derinliklerinde kanla, canla yazıldı. Altaylardan Kafkas'a uzanan ulu bir yol. Çanakkale'de çiğin çiğine dövüşen kim idi? Bakı'dan gelen kardeş Anadolu yiğidiyle aynı sengerde şehit oldu. bin dokuz yüz on sekizinci il. Bakı od içinde yanırdı. Ümitler tükenmek üzereydi. Gözler üfüke dikilmişti. Ve o geldi. Nuri Paşa, Kafkas İslam Ordusu, kardeş harayına yeten bir hilaskar kimi şehre dahil oldu. Sonra zaman aramıza serhetler çekti. Demir perdeler indi. Araz çayı hasretimizin simboluna çevrildi. Ama yüreklere serhet çekmek olar mı? Biz birbirimizi hiç vaxt unutmadık. Mahnılarda,
Neyleyim ki sənə çata bilmirəm. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
şehirlerde yaşattık bu sevgini. bin dokuz yüz doksan birinci yıl. Güneş yeniden doğdu. Azerbaycan müstakilliğini elan edende hoş geldin kardeşim diyen ilk ses Türkiye'den geldi. Ulu Önder Heydər Əliyev dünyaya beyan etti. Biz bir millet iki devletik. Həmin kelam bizim andımız oldu. Bakı, Tiflis, Ceyhan, Tanap demir yolları, biz sadece geçmişi değil, geleceği de birlikte inşa ettik. Ve en çetin günde kırk dört günlük vətən mühərebesinde bütün dünya gördü ki Türkiye'nin yüreği Karabağ'da döyünür. Şuşa beyannamesi. Bu artık dostluktan o tarafa geçti. Biz ebedi müttefikik. Demir yumruk yerine endi. İndi bakın göylerde süzülen teyyarelerimize, yan yana dalgalanan bayraklarımıza. Bu kardeşlik sarsılmazdır. Geçmişimiz bir, bugünümüz bir, geleceğimiz bir. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye. EgedenHazara, Beşik'ten mezere keder.